Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söylemekten korkuyorum. yüz saat uyumayacağız.
Dört beş yaptığın kızı değil mi?
Neden? Çünkü sizle eğlenmek için
Benim yapacaklar.
dans edeceğiz, eğleneceğiz. Hatta yanımda bir kişi var. Onu çağırıyor. Geliyor. Merhaba, benim ismim Hakan.
Arkadaşlar yerden atıyor bu salak. Sabah uyanmışım. Beni uyandırmış salak. Güzel hale götürelim dedim.
Bana sus sus sus. Arkadaşlar onu dinlemeyin, boş yapıyor. Hadi o zaman disco. Bana ne yapıyorsun? Hı, ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Vay gide vay. Şimdi
Gidelim.